Now how backpack rap is back.
I got that off black Cadillac midnight drive. Got that gas pedal lean back, taking.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Savaş Müptelası'na hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video denemesiyle bakacağız. Clash Royale'de efsanevi sandık açılımı yapacağız bugün. Bu arada ben Göktuğ. Ee, ben normalde yedinci arenada değilim. Fakat bu e, Clash Royale'e yeni gelmiş olan e, klan sandığı etkinliğinden ötürü sürekli kupa düş çık yapıyoruz. O yüzden şu an burada kaldım. Bugün efsanevi sandık açılımı yapacağız diye altta normal hani bir iki tane de sandık dolu gözüksün diye biriktirdik. Şöyle bir gelelim bakalım. Ayrıca bugün pazar olduğu için destansı kartlar çoğunlukla pazarda ve destansı kart isteme şeyi de klanda mevcut. Bu aralar benim kullandığım favori destem. Bu arada bundan biraz bahsedeyim. Bu da çok güzel bir deste. Neredeyse klandaki birkaç arkadaşımla birlikte çoğumuz bunu kullanıyoruz. Silahşör, domuz binicisi, buz golemi, elit barbarlar, e, buz ruhu, çarpma, minyonlar ve dondurmadan oluşan bir deste. Çok hızlı dönüyor, çok iyi. üç taç çekiyor diyebilirim. Neyse, hemen çok lafı uzatmadan <clears throat> sandıklarımızı açalım. Ücretsiz sandıktan başlıyorum. altmış yedi altın, e, barbar kulübesi, okçular. Gümüş sandığımı açıyorum. Altın, bombacı ve iksir toplayıcı. Altın sandığımı açıyorum. Altın, oklar, bombacı, goblinler ve barbar kulübesi. Efsanevi sandık açılımına gelmeden önce elimde var olan e, efsanevi kartları göstereyim. Elimde beş tane efsanevi kartım var. Birinci seviye madenci, birinci seviye e, şey prenses, birinci seviye buz büyücüsü. Bir ama iki yapabilirim. İkinci seviye yapabileceğim bir ejder, ejderha, cehennem ejderhası. Ve yine ikinci seviye yapabileceğim lav tazısı. Ya istiyorum ki elimde olan bir şey çıkmasın. <clears throat> Bakalım. Bismillah deyip açalım. Bu arada bu bana düşen ikinci efsanevi sandık. O yüzden videoyu benim çekmemi istedi İlkerler. Ya Allah bismillah. Oh, ağlayacağım. <laughs> Videoya hiç tepki verebilecek bir şey vermediler. Cidden ağlayacağım. Buz büyücüsü. Buz büyücüsünü de iki yapabileceğim artık. Baya kötü oldu bu. Ben yeni bir şey bekliyordum. Neyse, hemen size o zaman bu arada farklı bir şey daha yapacağım. Bu videoda Arapların yapmış olduğu Clash Royale çakması oyunu inceleyeceğiz. Tribal Mania. Görmüş olduğunuz gibi başlangıcından itibaren tamamen aynı içerikte, aynı şekillerde yapılmış ufak tefek değişiklikler içeren sadece bir oyun. Clash Royale'den farkı tabii ki Clash Royale kadar etik ve e, güzel bir oyun değil. Çünkü çok karışık. Şöyle hemen hızlıca bir savaş yapayım. Bir de tek de dezavantajlarından birisi sadece Arapça ve İngilizce dil seçeneği var oyunda. Yani İngilizce bilmiyorsanız birazcık uğraştırıyor. Ya aynı alev topu, işte bombacı, şövalye, dev. Bunların hemen hemen hani Clash Royale'de nasılsa burada da aynı o şekilde yapmış adam. Şöyle hemen yan alev topunu atalım, orayı bir kurtaralım. Bu aralar YouTube'da hemen hemen her kanal bu e, oyunla alakalı bir video attı. Benim de dikkatimi çekti. Hazır efsanevi sandık açılımı yapacakken bunu da bir inceleyelim dedim. Bu arada kanala yaklaşık aylardır video atmıyoruz. Hani okulda oydu buydu. Ya aslında bahane üretmemek gerek ama bilmiyorum işte ya. Bir şeyler hep engel oldu. Kimi uğraşmak istemedi, kimi hani bir şeylere bahane etti. İlker olsun, Egemen olsun. Bir de bu aralar bayağıdır buluşamıyoruz, bir araya gelemiyoruz, birlikte bir etkinlik de yapamıyoruz derken bu arada üç taç çektim. Taç şekilleri görmüş olduğunuz gibi farklı. O sandık aynı şekilde altın ve sandık veriyor. üç saatlik, sekiz saatlik altın, gümüş sandık açılımı aynı şekilde Clash Royale'in aynısını yapmışlar. Seviyelerini yükseltiyorsunuz e, ordularınızın. Yine enderlik açısından şeklinde işte sıradandığı vesaire var. Pazarı mevcut. Şey olarak birazcık daha iyi gibi sanki pazarı. Hani para miktarı olarak. Ama çok tutulacak, randıman yapacak bir oyun değil. Sadece hani insanların dikkatini çekiyor diye bu aralar inceliyorlar. Ee, kanala Egemen'in attığı yeniden geleceği için mecbur bir daha kupa düşmemiz gerekecekti. Yükseltmelerim çok aşırı bir şekilde fazla. Param yok. on seviyede yeni geçenlerde oldum. Klanımıza şöyle bir bakalım. Klanda çok çok iyi olan, hani birlikte oynadığımız ettiğimiz iki arkadaşımız sattı bizi ama olsun diyorum. Bu videoya da burada son verelim bence, çok uzun olmasın. Dediğim gibi sadece geri dönmeye odaklı bir videoydu. Ben zaten çoğu <laughs> videoda olmadığım için acemilik de diyebilirsiniz buna.
Şimdiden izleyen izlemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir artık bundan sonra gelecek yeni videolarımızda daha sık sık görüşmek, hani like'larınızı ve yorumlarınızı bekleyerek görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.